1925 yılının Şubat ayında Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı Kürt ve Zaza aşiretlerinin desteklediği Şeyh Sait isyanı ortaya çıktı. Mart ayında ise Takrir-i Sükun Kanunu ilan edildi. Bu dönemde yayınlanan Orak Çekiç dergisinin 7. sayısında Şeyh Sait isyanı İngilizlerin oynattığı irtica kuklası olarak tanımlanmaktaydı. Dergide yobazların sarıkları yobaz zümresine beyaz kefen olmalı. Yobazlarıyla, ağalarıyla, şeyhleriyle, halifeleriyle, sultanlarıyla birlikte kahrolsun derebeylik. İrtica ve derebeyliğe karşı mücadele için köylüler, köy meclisleri, ameleler, sendikalar etrafında teşkilatlanmalıdırlar şeklinde yayın yapıldı. Konuyla ilgili olarak Şefik Hüsnü tarafından Komünist Enternasyonel dergisinin 6. sayısında yazılan yazıda ise şu değerlendirme yapılmaktaydı. Güvenliği sağlamak için getirilen ve bütün anayasal güvenceleri ortadan kaldıran Takrir-i Sükun Kanunu, kamuoyuna sadece padişah yanlısı gericileri can evinden vurabilmek için getirilen bir silah olarak sunulmuş, fakat gene bu kanun komünistlerden kurtulmak için kullanılmıştır. Aslında tam bu sıralarda komünistlerin yayın organlarının son sayılarında Kürt isyanının amansızca bastırılmasından yana olmaları ve feodalizmin tasfiye edilmesinde Halk Partisi'ni bütün güçleriyle destekleyeceklerini açıklamaları ilginçtir.